Cumhurbaşkanlığı himayesinde, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı uhdesinde ve TÜBİTAK MAM Kutup Araştırmaları Enstitüsü koordinasyonunda düzenlenen 9. Ulusal Antarktika Bilim Seferi'nde, Antarktika'da yapılacak bilimsel araştırmalarla ekosistemler, iklim değişikliği ve yer bilimleri gibi alanlarda önemli verilerin toplanması amaçlanıyor. Horseshoe Adası'nda araştırmalar başladı mı? Horseshoe Adası'na ulaşan 9. Ulusal Antarktika Bilim Seferi ekibi çalışmalarına başladı. Horseshoe Adası'nda hangi çalışmalar yürütülecek? Antarktika'nın zorlu hava koşullarına karşın Horseshoe Adası, bilimsel araştırmalar için büyük bir öneme sahip. Burada kurulan geçici araştırma kampında sefer ekibi, çeşitli alanlarda çalışmalar yürütecek. İklim değişikliğinin etkilerini araştırmak için buz örnekleri toplanacak ve kapsamlı analizler gerçekleştirilecek. Antarktika'nın eşsiz ekosistemi hakkında daha fazla bilgi edinmek amacıyla bölgedeki biyolojik çeşitlilik üzerine araştırmalar yapılacak. Sefer aynı zamanda mikrobiyal yaşam, deniz biyoçeşitliliği ve kutup ekosistemlerinin iklim değişikliğine nasıl uyum sağladığına odaklanıyor. Seferin temel odak noktalarından biri olan bu projeler ve uluslararası işbirlikleri sayesinde Türk bilim insanlarının dünya çapında bilime katkıda bulunması hedefleniyor. Antarktika'da Türk bayrağı dalgalanıyor. Bilim ekibi, Horseshoe Adası'na ulaştıktan sonra Türk bayrağını göndere çekerek Türkiye'nin Antarktika'daki bilimsel araştırmalarına olan bağlılığını bir kez daha gösterdi. Bu sefer, Türkiye'nin kutup bilimlerindeki yetkinliğini sergilemenin yanı sıra önümüzdeki yıllarda gerçekleştirilecek daha büyük projelere de zemin hazırlıyor. 6 Şubat 2025 tarihinde başlayan 9. Ulusal Antarktika Bilim Seferi, 12 Mart 2025 tarihine kadar devam edecek.